Ahmet Hamdi Tanpınar. Sahnenin Dışındakiler roman. Özellikleri: siyasi bir romandır. Kahramanlar Cemal. Özeti: İstanbul sahnenin dışı, sahnenin içi ise Anadolu olarak yansıtılır. Cemal üniversite okumak için İstanbul'a gelir. Anadolu'daki insanlar savaşta mücadele ederlerken İstanbul'dakiler kendi sorunlarıyla uğraşır. Cemal'in gözü ile iki dünyanın durumu anlatılır. Huzur, roman. Özellikleri: psikolojik bilinçaltını ortaya çıkarması açısından önemli bir romandır. Kahramanları İhsan, Nuran, Suat, Mümtaz. Özeti: karakterlerin isimlerinden oluşan 4 bölüm vardır. İhsan Mümtaz'ı büyüten kültürlü bir öğretmendir. Kocasından ayrılan Nuran'ın Mümtaz'la evleneceğini düşünen Suat intihar eder. Bu durum sonucunda Mümtaz'ın psikolojisi bozulur. Daha sonra Nuran kocası ile barışır. Bunun sonucunda Mümtaz'ın tekrar psikolojisi bozulur ve bunalıma girer. Saatleri Ayarlama Enstitüsü roman. Özellikleri: yazarın hayatını kaybetmeden önce yayımladığı son romanı Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Türk Edebiyatı'nın en ilgi çekici, en karmaşık, en mistik ve en başarılı romanlarından biri olarak değerlendirilmektedir. Kahramanları Hayri İrdal, Halit Ayarcı, Doktor Ramiz, Nuri Efendi. Özeti: Hayri İrdal küçüklüğünden beri saatlere meraklıdır. Saat ustası Nuri Efendi'nin yanında çıraklık yapar. Doktor Ramiz onun psikiyatri doktorudur. Halit Ayarcı ile tanışıp arkadaş olurlar. Halit de saatlere tutkundur. İki arkadaş Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü kurar. Hayri artık gerçek mutluluğu bulmuştur. Kurdukları enstitü kısa sürede bilinir. Enstitünün ünü yurt dışına kadar gider. Hayri'nin karısı Pakize onun arkadaşı Halit ile aldatır ve bu ilişkiden de bir kızı olur. Hayri İrdal olanlardan habersizdir. Halide adını koyduğu çocuğu kendisinin zanneder. Arkadaşı Halit'e benzettiğini de söyler. Enstitü ise kapatılma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Eserin sonunda Halit bir kazada ölür, Hayri ise gerçekleri görmeye başlar. Mahur Beste, roman.
Özellikleri: acı bir aşk hikayesinin klasik musiki kalıpları ile soyutlanmasının ele alındığı önemli bir romandır. Kahramanları: İsmail Molla, Ata Molla, Sabri Hoca. Özeti: İsmail Molla ilmiye sınıfından sosyal bir kişidir. Ancak oğlu Behçet Bey içe dönük bir huya sahiptir. Kitaplar, musiki, saatlerle ilgilenir. Behçet Bey ilmiye sınıfından Atamolla'nın kızı Atiye ile evlendirilmiştir. Eserin ana karakterleri o dönem ilmiye sınıfının önemli kişilikleridir. İlmiye sınıfı son derece yozlaşmıştır. Bu üç kişi de aralarında çekişmektedirler. Atamolla yozlaşmayı temsil etmektedir. Behçet Bey mülkiye mezunudur. Pısırık bir tip olduğu için yıkımlar yaşayacaktır. Babasını, karısını ve kızını kaybettikten sonra gördüğü rüyalar, ciltlediği kitaplar ve hangi zamanı gösterdiği bilinmeyen saatlerle hayatını yaşamaya devam eder. Zeka Kütüphane. Beğen, abone ol, bildirimleri aç.